Klinik programından herkese merhaba. Ameliyatsız yüz germe işlemlerinden biri olan HIFU yöntemini Profesör Doktor Banu Çaycı anlatacak.
Yaşla birlikte oluşan yüz sarkmalarının ameliyatsız tedavisi için e, uygulanan yöntemlerden bir tanesi de yüksek fokuslu ultrasonografik yüz germe işlemi. Bu bildiğimiz aslında bir ultrasonografi cihazı ve yüzün değişik katmanlarına ultrasonografik atışlar yaparak ses dalgalarıyla yüzü yukarıya germek ya da fazla yağ olan gıdı bölgesi, jawline hattı ve yanak bölgesindeki yağ dokusunu azaltmak mümkün.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Esra Katırcı ben, otuz üç yaşındayım.
Ne gibi şikayetleriniz vardı?
Gıdı problemi yaşıyordum. Özellikle yanda durdu, böyle yan profilden falan durduğumda beni çok rahatsız ediyordu. Çok spor yaptım, çok fazla e, zayıflamama rağmen hiçbir şekilde gitmedi. Daha sonra bununla ilgili uygulama yaptırdığımda e, yaklaşık bir ay, bir buçuk ay içerisinde yok olduğunu gördüm zaten. Şimdi kendimi daha iyi hissediyorum.
Banu Hocam, Esra Hanım bu tedaviyi yaklaşık üç ay önce yaptırdı. Tedavi süreci nasıl ilerledi? Bize biraz anlatır mısınız?
Evet, Esra Hanım'ın ilk muayenesini yaptığımızda özellikle yanak bölgesinde ve jawline hattında sarkmaların olduğunu gördük. otuzlu yaşlardan itibaren kolajen sentezi azaldığı için bu sarkmalar hepimiz için kaçınılmaz. Aynı zamanda Esra Hanım'ın şikayeti gıdı bölgesindeki fazla yağ dokusuydu. Yüksek fokuslu ultrasonografik e, cihazlarla bu tür hastalarda tedavi planlanabilir. Bugün hastamız kontrole geldi ve kontrole geldiğinde de gıdı bölgesindeki yağın azaldığını, jawline hattı dediğimiz çene kemiğini oluşturan yapının ortaya çıktığını görüyoruz. Uygulanan farklı metotlar var. Son zamanlarda çok tercih edilen farklı bir teknoloji de var. Yine ultrasonografik yüksek fokuslu bir yüz germe işlemi ama atışların lineer olarak yapıldığı, yani bir çizgi şeklinde yüze atış yapıldığı bir sistem. Bu sistemle daha etkin sonuçlar alabilmek mümkün.
Profesör Doktor Banu Çaycı, ameliyatsız yüz germe uygulamasında yapılacak ultrason atışlarından önce derinliğin iyi tespit edilmesi gerektiğini belirtiyor.
Bu şikayetle başvuran hastaların genellikle kliniklerde fotoğrafları alınıyor. Cilt kaliteleri, sarkmalarının derecesi belirleniyor ve ondan sonra hangi başlıklarla bu tedavi yapılacak buna karar veriliyor. Çünkü ultrasonografik dalgaların derinliği ayarlanabiliyor. Bu tür cihazlarda farklı derinliğe inen başlıklar var. Hastanın yağını eritmek istiyorsa hekim daha derin platformda çalışması gerekir. Örneğin bir santimlik alanı hedeflemesi gerekir. Eğer yağ eritmeyecek, sadece yüz gerecekse o zaman dört buçuk milim, üç milim ve iki buçuk milimlik derinliklerde bu tedavi yapılmalı.
Neden? Çünkü yağ dokusu aslında bir santim derinin bir santim altında. Ama yüz germede kullandığımız tabaka S M A S tabakası. Cerrahi olarak da müdahale yapıldığında anatomik olarak S M A S tabakası üzerinden tedavi yapılıyor. Ultrasonografik e, tedavilerde ise bu tabaka e, cerrahi olmadan ultrason atışlarıyla bu tabakaya bir e, atış yollayarak burada bir hasar oluşması ve takibinde de bu dokunun iyileşmesiyle yüzün yukarıya doğru lifting yaptığını, yani yukarıya doğru toplandığını görebiliyoruz. Burada önemli olan yapacağımız atışların derinliğinin iyi tespiti ve hangi bölgelere hangi derinlikteki başlıkların kullanılacağı ve elbette ki hastanın uygun olup olmadığı.
Profesör Doktor Banu Çaycı, ultrasonografik atışların yüzü taraması gerektiği için bu metotta yüzde çizim yapmanın çok önemli olduğunu belirtiyor.
Hocam peki hangi bölgelere uygulanıyor? Esra Hanım'ın üzerinde çizerek gösterebilir miyiz?
Elbette. Şimdi Esra Hanım'ın şikayeti çene bölgesindeki bir miktar sarkma, gıdı bölgesinin fazlalığıydı. Şu anda tabii bu fazlalık yok tedavi olduğu için ama yüzünde atış yapılacak alanları belirleyebiliriz. Bir çizim yapıyoruz ve burada hem dikey hem de yatay atışlar yapıyoruz. Adeta bir örümcek ağı gibi yüzü tarıyoruz. Atışlarımız yüzü taramak zorunda. O yüzden çizim yapmak bu metotta çok önemli. Şu anda hastamızın yüzünü çiziyorum. Tiroid bezine dikkat ediyoruz. Bu alana asla atış yapılmıyor. Başlangıçta çene bölgesi ve gıdı bölgesinden atış yapmaya başlıyoruz. Burada yağ başlığını kullanıyoruz ve bir santim derinliğe kadar iniyoruz. Amacımız yağ hücrelerinin burada hücre membranlarında hasar oluşturmak ve kalıcı olarak yağ dokusunu azaltmak. Hasta aşırı kilo almadığı sürece bu etkisi uygulamanın devam ediyor. Ondan sonra yanak bölgesi, e, bişektomi yapılan alan, yanak yağının alındığı alan, e, eğer ameliyat düşünülmüyorsa yine bu alanda yağ dokusunu azaltmak için biz e, yağ başlığıyla atışlar yapabiliyoruz. Daha sonra ise e, daha üst katmanlara atış yapılması gerekir. E, bu üst katmanlar S M A S tabakası çok önemli. S M A S tabakası yani dört buçuk milim derinliğe inildikten sonra buraya yapılan ultrasonografik atışlarla yüz dokusunun yukarıya doğru gerildiğini görebiliyoruz. Son olarak da göz çevresi ve gözaltı, hatta alın bölgesine de uygulama yapılabiliyor. Gözaltı torbaları için, ince kırışıklıkları için, göz kenarındaki e, özellikle kaz ayakları dediğimiz çizgilenmeler için ve alın bölgesi için de bu uygulama yapılarak kolajen sentezi artırılabilir.
Profesör Doktor Banu Çaycı, uygulama sürecinde herhangi bir lokal anestezik işlem yapılmadığı için hastaların günlük hayatına devam edebildiklerini belirtiyor.
E, herhangi bir uyuşturma, lokal anestezik işlem yapılmıyor. Sadece hastanın yüzüne ultrason jeli sürülüyor ve bir çizim yapılıyor.
Daha sonra ise uygulama on beş yirmi dakikalık bir sürede tamamlanıyor. Hastamız günlük hayatına devam edebiliyor. Çünkü herhangi iğneli, enjeksiyonlu bir uygulama değil. Bu tür uygulamalarda kesin sonuçları almak için üç ay kadar bir süre beklemek gerekiyor.
Peki hocam, kesin sonuçları almak için bu sürede beklerken hastanın nelere dikkat etmesi gerekir?
Burada en önemli nokta hastanın günlük hayatına devam etmesi ve herhangi koruyucu bir işlem yapmasına gerek olmaması. Çünkü kullandığımız ultrasonik dalgalar.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Klinik programımızın sonuna geldik. Programımız bilgilendirme amaçlıdır. Kesin tanı ve teşhis için mutlaka doktorunuza başvurun. Hepinize sağlıklı günler dilerim.